Herkese merhabalar sevgili dostlarım. yirmi Eylül iki bin yirmi Pazar gününden piyasaları değerlendirmeye devam ediyoruz. Haftalık kapanışlara bakacağız. Haber akışlarına bakacağız. İkisini birleştireceğiz ve fiyatlarda neler olabilir onları konuşacağız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi altına bakacağız. Altının T L ayağına bakacağız. Gümüşe bakacağız. Kripto paralara bakacağız. Ve en önemlisi de son zamanlarda yukarı yönlü atak sergileyen dolar T L'deki teknik görünüme bakacağız arkadaşlar. Evet, videolarda uzun zamandır yer verdiğim A B D ve Çin arasındaki gerilimler devam ediyor. Ee, bu gerilimler iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında ticaret savaşı adı altında devam ediyordu. Onun öncesindeki senelerde daha farklı bir ada sahipti. Şu an ise işte, e, sosyal medya uygulamalarının yasaklanması, karşılıklı yaptırımlar diye devam etmekte. Bu gerilimler devam edecektir arkadaşlar. İki tane büyük ülke var. İkisi de dünyada ekonomik olarak güç savaşı veriyor. E, tabii ki de A B D bunun çok çok önde dünyada ekonomik olarak. Çin ise bunu yakalayıp hatta geçmeyi planlıyor. A B D ise Çin'in piyasada büyümesini engellemeye çalışıyor arkadaşlar. Son olarak işte Ağustos aylarında Trump TikTok'u ve WeChat'i yasaklayacaklarını söylediler. İkisi de Çin tabanlı bir uygulama ve dünya piyasasında şu anlık o, e, yüksek sıralarda yer almakta ve gitgide de yükselmekte. İşte A-, Trump bunun önünü kesmek istiyor. En son olarak yirmi Eylül'de yasaklayacaklarını açıklamışlardı. İşte Google'daki Play Store uygulamasından ve birçok yerden kaldırılacak. Amerika'dan girişlerine izin verilmeyecekti. Bunu yirmi yedi Eylül'e çekmişler ama kapatmakta kararlılar arkadaşlar. Bakalım Çin'den nasıl bir hamle gelecek. İşte bu haber akışlarına yer vermeye devam edeceğiz. Çünkü bunlar metalleri, yani güvenilir liman olarak kabul ettiğimiz enstrümanları besleyen altın, gümüş gibi en önemli haber akışları arkadaşlar. Geçtiğimiz aylarda Rusya aşıyı bulduğunu iddia etmişti. Putin çıktı dedi ki biz aşıyı bulduk dedi. Arkasından birçok istifa geldi. Dünya Sağlık Örgütü'nden açıklamalar geldi. Ee, bulunan aşıların şu ana kadar çok da bir etkisi olmadığını, iki bin yirmi bir yılının ortasına kadar, yani Haziran aylarına kadar dünyada yaygın bir aşılama beklemediklerini söylemişti. Ee, Rusya ise aşıyı buldukları iddiasında oldukça kararlı. En son eczanelerde satmaya başlayacaklarını söylediler. Hatta birkaç haftalık bir süre verdiler. Onun öncesinde piyasaya sürülme tarihi olarak Şubat ayını göstermişlerdi iki bin yirmi bir olarak. Şimdi hangi açıklamaları dikkate alacağız onu bilemiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Rusya dün itibariyle ikinci günde, e, altı binin üzerinde yeni Covid vakası bildirdi arkadaşlar. yüze yakında ölüm mevcut. Yani Rusya'daki virüs vakaları da artmaya devam ediyor. Aşıyı bulan Rusya'da arkadaşlar. Hemen şöyle fiyatlara bakmaya devam edelim. Dolar T L dedik. Dolar T L ile başlayalım. Çünkü, e, gramı da etkileyen, gram gümüş T L'yi de etkileyen, Euro T L'yi de etkileyen, e, dolar T L'nin hareketleri arkadaşlar. Sterlin T L'yi de etkileyen, borsayı da etkileyen dolar T L'nin gidişatı ve maalesef son günlerde yukarı yönlü ataklar sergilemeye devam ediyor.
Çıkışlara baktığımızda kademeli bir şekilde devam ediyoruz. Maalesef grafiklerde önemli dirençleri kırdı. Ee, ve bu dirençleri destek hattı yaptığını görmekteyiz. Ee, yukarı yönlü çıkışlar sanki devam edecek gibi duruyor. Geçtiğimiz videolarda yedi otuz beş desteği vermiştim. Şuralarda bir destek hattı daha var. yedi kırk ikilerde. Burası da önemli olacak. Özellikle, e, olumlu haber akışlarında, kısmi geri çekilmelerde yedi kırk iki seviyeleri bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Ama buralarında altın çok fazla gelmek isteyebilir, gelmek istemeyebilir. Özellikle yedi otuz beşin altına. Ee, işte bundan geçtiğimiz haftalarda birkaç hafta öncesinde J P Morgan dolar T L hakkında tahmini vardı. Aşağı yönlü hedefler vermiş beş elli gibi. Hatta kendilerinde bir kademe sattığını söylediler. Stop'u da yedi elli beş yedi altmış gibi bir seviyeye koymuşlardı. J P Morgan patladı arkadaşlar. Zaten J P Morgan'ın dolar T L ile ilgili tahminlerine güvenmediğimizi videolarda söylemiştik. Altın ve gümüş tarafında evet başarılılar ama dolar T L'de, ee, çok da güvenilir değiller demiştik. İşte dolar T L'de yedi kırk iki desteği önemli. yedi altmış yedi altmış beş bölgesi var. Buralarda bir direnç hattı var. Buradan gelebilecek satışlarda tekrardan yedi elli bölgeleri test edilmek istenir. Hani olası bir haber, olumlu bir haber akışında yedi kırk iki bölgesi var. Buraları çok da fazla altını test edeceğini ben düşünmüyorum. Tekrar toparlayıp yedi altmış yedi altmış beşi de kırıp sekiz sekiz yirmi bölgesine doğru çıkışlar sanki devam edecek gibi duruyor. Önümüzdeki aylarda dolar T L'deki çıkışlar maalesef daha da hızlanabilir arkadaşlar. yedi sekiz aylık bir süreçte şurada bir bakın bir, e, çanak kulp formasyonu vardı. Maalesef bu kırıldı. Kırıldı. E, yediler üzerinde kapanışlar aldık. yedi yirmi üzerinde kapanışlar aldık. Bu şekilde kildeki kapanışlar dahilinde arkadaşlar altı yedi aylık süreçte neredeyse iki bin yirmi birin Ocak, Şubat, Mart aylarına kadar sürebilecek yükselişte dolar T L'de sekiz yirmi üzerinde kapanışlarda da dokuz dokuz buçuklara doğru çıkışlar devam edebilir arkadaşlar. Hemen buradan ons altına geçelim. Çekilişler son hız devam ediyor arkadaşlar. Kazanan abonemize iki yüz Ripple hediye. Çekilişe katılmak çok basit. Aşağıya bir tane yorum bırakıp videoya da beğeni atarsanız çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Gelecek videolarda çekilişin talihlisini, e, videonun yorumlar kısmında açıklamış olacağım. O yüzden takipte kalmanızda fayda var. Evet, ons altın. Ons altın halen yatay bantta devam ediyor. Son olarak işte, e, F E D'den önce bir miktar daha böyle üçgeni yukarı kırar gibi olmuştu. Ama tekrardan üçgen içine geri dönüş sağladı. Halen baktığımızda yükselen bir kanalın üzerinde yer almakta arkadaşlar. Eğer ki gramda işlem yapıyorsanız siz gram T L'de, e, onstan daha çok bu aralar dolar T L'yi takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Çünkü ons yatay bantta ilerliyor.
Yani işte buradan piyasa yapıcı bir satış verdirdi diyelim. Şuralar destek attı. Şu kanalın alt kısmına doğru satışlar şu anlık bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz otuzlardan geçiyor. Hani dolar T L yukarı giderse gramda gene ahım şahım bir düşüş olmaz. Ancak fırsat olabilir. Ee, bu kanalı ihlal edeceğini düşünmüyorum. Yani bu yükseliş kanalı devam edecektir. Bundan sonraki çıkışlarda da, e, tekrardan buralarda destek bulduğu sürece yukarı yönlü ataklar devam edecektir. Yani bu aşağı doğru satış yemesi için öncelikle şu bin sekiz yüz doksan iki altında bir kapanış görmemiz lazım. Altın inmesi lazım. Şu anlık öyle bir kapanış da yok. Hani bu şekilde yatay bir bant devam edebilir. Uzun bir süre daha. E, ne işte bin dokuz yüz sekseni yukarı kırıp yukarı yönlü gidebilir, ne de aşağı işte bin sekiz yüz doksan ikiyi kırıp aşağı inebilir. Bu şekilde yatay bant devam eder. Sonra gelir kanalım buraya dokunur arkadaşlar. Arkasından yukarı sekebilir. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Yani ons altında şu anlık düşüşe dair herhangi bir işaret yok. Geri çekilmeler sanki sınırlı olacak gibi duruyor. İlerleyen haftalarda, aylarda yükseliş devam edecek gibi duruyor. Evet, gram altın. Gram altın tarafında e, bakın ons altın işte bin dokuz yüz kırklara indi, bin dokuz yüz ellilere çıktı. İşte bin dokuz yüz yetmişlerden düşmüştü hatırlarsanız. O zamanlar gram altın dört yüz altmış sekiz T L civarlarındaydı. Hatta dört yüz altmış yedi. Ama haftayı dört yüz yetmiş dörtten kapattı. Ons altın bakın biraz geri çekilse bile. Niçin ben size dolar T L'yi takip edin diyorum. Hani ons altın tamam kısmi geri çekilmeler oluyor, tekrar yükseliyor. Ama gram altında geri çekilme yok. Çünkü dolar T L yukarı gidiyor bu sefer de. Yani gram altın yatırımcısı, e, gene kazanmaya devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Bir destek hattı arıyorsak dört yüz elli dokuz dört yüz altmışlardan bir destek hattı geçmekte. Hani buraya kırarsa işte dört yüz kırk dört yüz elli bandı var ki buralarında altın çok fazla test etmek istemeyebilir. Yani bir düşüş gelmesi için en azından dört yüz otuz beşin altına inmesi lazım. Şu anlık da benim böyle bir beklentim yok. Bu rakamları geri çekilmeleri ben fırsat olarak görüyorum arkadaşlar. Ee, özellikle dört yüz seksen üzerine kapanış aldığımızda bilin ki yeni tepe seviyeleri gelecektir. O da beş yüz beş yüz yirmi aralığı gündeme gelecektir. Yani altı yedi aylık süreçte, e, gram altında beş yüz T L üzerindeki hareketlerde arkadaşlar beş yüz seksenlere hatta altı yüzlere doğru çıkışlar görebiliriz. Hemen buradan gümüş dolara bakalım. Ee, şimdi ben son birkaç videodur direkt hani gram gümüş T L'ye geçiyordum. İşte bana şu sorular gelmeye başladı. Ee, niçin hani gümüş dolara değinmiyoruz diye. Hemen şöyle gümüş doları açalım. Şimdi gümüş dolarda arkadaşlar bu hareket de yataya sardığı için son videolarda değinmedik. Çünkü beklentilerimizde bir değişiklik olmadı. Hala da yok. Şimdi bakın şuradaki hareket arkadaşlar, bu videoda grafiğe doyacağız sanırım. Ee, şuradaki harekete benziyor. Bakın Şurada yukarı bir atak geliyor. Aynı şurada da yukarı bir atak geliyor. Sonra buradan bir satış geliyor. Buradan bir satış geliyor. Buradan tekrar bir tepe geliyor. Daha önceki tepenin üstüne doğru tekrar bir tepe. Buradan tekrar bir satış yiyor. Tekrar bir satış. Sonra tekrar alış ama şu tepeye geçemiyor. Bakın tekrar bir alış. Sonra hareket yataya sarıyor. Sonra hareket yataya sarıyor arkadaşlar. Nereye kadar? Şuradaki yükselen trend çizgisine kadar. Aynı burada da yükselen trend çizgisine kadar, belki bir miktar daha geri. Bu şekilde yatay bir hareket. Ee, sonra buraya dokunup yavaş yavaş toparlayıp yukarı atak. Belki burada da buraya dokunup sonra yukarı bir atak göreceğiz arkadaşlar. otuz otuz beş dolarlara doğru. Belki de gümüş dolarda grafik birebir aynı diyebiliriz. Ons altındaki o yükseliş kanalında hatırlayın. Orada da böyle yatay devam edip oraya dokunup yükseliş gelebilir arkadaşlar. Yani bir miktar daha bu şekilde şu aralıkta yatay bant devam edecek gibi. Aşağıda yirmi beş dolar, yukarıda yirmi sekiz dolar. Ee, bu şekilde yatay bant devam edecek gibi. Daha sonradan yukarı sert ataklar görebiliriz arkadaşlar. Hemen buradan gram gümüş T L'ye bakalım. Evet, gram gümüş T L'de şimdi gümüş dolar yataydı ama dolar T L rahat durmuyor, yukarı gidiyor. E, gram gümüş T L'de zaman zaman işte altı altmış altı altmış beşlere doğru çıkışlar sergiliyor. En son işte şuraya geldiğinde güzel bir fırsat yakalamıştık. Zaten geçmişteki videolarda e, fırsatları oldukça değerlendirdik. Özellikle üç seksen dört yirmi aralığında, Haziran aylarında. E, şimdi ise böyle bir yükseliş yaşadık. Hani tepeden almayız, geri çekilme olursa şu alandan alırım demiştim, değerlendiririm demiştim kendi adıma. E, buraya dokundu. Güzel bir fırsattı. Birkaç gün içinde altı seksene gitti tekrardan. E, geri çekilme oldu. İşte altı yirmiye yaklaştıkça tekrar değerlendiririz dedik. Burada tekrar bir fırsat oldu. Şimdi ise yatay bant devam ediyor. Yani hareket böyle iyice sıkıştı. Yani dolar T L yukarı gittiği için yatay ama hafif de yukarı alıcılı gidiyor arkadaşlar. E, geri çekilme olursa yani altı yirmi altı kırk bölgesine doğru bunu değerlendiririm ben. Şu trend çizgisini ihlal edeceğini düşünmüyorum. İlerleyen zaman tekrardan yedi, hatta birkaç aylık süreçte yedi yirmi yedi elliye doğru çıkışlar devam edebilir. Maksimum altı aylık süreçte de bir sekiz buçuk T L beklentim var. Hani bu uzun vade beklentilerim, özellikle orta vade beklentilerim birazcık daha şüpheli. Ama kısa vade beklentilerimde birazcık daha emin olduğumu söyleyebilirim. Geri çekilmelerin fırsat olacağı düşüncesindeyim arkadaşlar. Hemen buradan kripto paralara geçelim. Ee, şimdi Bitcoin. Bitcoin tarafında bakın arkadaşlar. Ee, ne demiştim ben? Şu on bin dolar civarlarındayken şuraya bir destek yapmaya çalışıyor. Hani benim kendi yöntemime göre de sanki buraya bir destek yapıp on bir bin yüze doğru bir atak gelecek demiştik. O atak geldi. Bakın şimdi tekrardan geri çekilmeler sınırlı kalıyor. Muhtemelen şöyle dört saatlik grafiğe dönüyorum. Muhtemelen şu hareketli ortalamaları çok fazla aşağı ihlal etmeyecek gibi arkadaşlar.
Yani böyle buralara yaklaştı alımlar gelecek gibi. İşte dip seviyeler on bin beş yüz on bin sekiz yüz aralığı olabilir. Buralarda tekrar alıcıların gelmesiyle on bir bin iki yüze doğru ataklar. Bakın son videoda on bir bin iki yüzü demiştik. Buraya da atak gelmiş. Dedim geri çekilmelerde tekrardan alıcılı olacağını ve on bir bin iki yüzlere doğru atağın geleceğini düşünüyorum. Bakın dünkü şu ataklar arkadaşlar niçin geldi? İşte piyasaya bir anda Trump'a suikast diye bir haber düştü. Ee, ben size son videolarda şunu söyledim. Bakın A B D'de dünyanın en güçlü ekonomisinde Kasım ayında seçimler var. Şu ana kadar piyasalarda duymadığımız birçok haberi, e, duymaya hazır olun. İyi ya da kötü tüm sürprizlere hazır olun demiştim son videolarda. Bakın bunları yaşıyoruz. İşte kripto paralarda bakın burada bir atak verdi mesela. E, geri çekilme oluyor. Şu hareketli ortalamalar destek yapıp tekrardan on bir bin iki yüz civarları test edilecektir. Bak, bakalım on bir bin iki yüz elli üzerine kapanış aldık. O zaman on iki bin beş yüz tekrardan hedef haline gelecektir. Bu arada kripto paralarını nereden alıp satabiliriz diye soruyorsunuz. Ben videonun açıklama kısmına Bitlo'nun kayıt linkini koydum arkadaşlar. Kendi referans linkimi. Oradan tıklayarak benim referans linkimle Bitlo'ya kayıt olabilirsiniz. Ee, işlemlerinizi Bitlo'dan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen Ethereum'u şöyle bir değerlendirelim. Bakın Ethereum'da arkadaşlar üç yüz yirmi bir destek yapacak demiştik. Tekrardan üç yüz seksen dört yüze doğru ataklar normal olacaktır demiştik. Twitter üzerinden de paylaştım. Bu arada Twitter tarafından beni takipte kalın. Türk Elit adresinden. Buradan da grafik, yorum vesaire paylaşıyorum. Ee, üç yüz seksen dört yüze doğru ataklar geldi ama Ethereum'da şöyle bir görüntü oluşmaya başladı. Bunu başka bir yerde görmemişsinizdir muhtemelen. Yani şöyle kabaca çizeceğim. Çünkü Investing'deki bazı veriler de çok sağlıklı olmayabiliyor. Yani direkt böyle şöyle bir görüntü oluşmaya başladı. Eğer ki bu şekilde bir elmas formasyonu oluşursa burada birazcık daha dikkat etmemizde fayda olacak. Bu elmas formasyonun kırıldığı yöne doğru e, hareket ederiz diye düşünüyorum. Yani bakın buraları test etti, aşağı geldi. Böyle test edecek. Belki yukarılar tekrardan dört yüz yirmi dört yüz otuz tekrar aşağı satışta. Böyle bir hareket olursa işte bu kırılımın olacağı yere doğru hareket edeceğiz. Çünkü aşağı olursa tekrardan aşağı seviyeler konuşur. Yukarı olursa yeni tepeler gelir arkadaşlar. Ee, o yüzden bu elmas formasyonu bir miktar daha izleyeceğiz. Buralardan dört yüz yirmi dört yüz otuza doğru ataklar normal olacaktır. Aşağıda da üç yüz kırk desteği var. Belirli süre bu rakamları koruyacaktır arkadaşlar. Yani bunları videolarda yer vereceğim ben. Bu kırılıma göre sonra tekrardan yön tayini yapacağız. Ethereum'da o yüzden uyarıyı da yapmış olayım arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.